Evet, arabamızı güzelce yıkadık. İyi ki almışım bu arabayı ya. Bayılıyorum. Ne kadar güzel arabam değil mi arkadaşlar? Şuna bakın, deli gibi para biriktirdim bu arabayı alabilmek için. Sonunda aldım. Çok güzel değil mi? Lütfen yorumlarda yazın. Neyse çok övmeyeyim. Nazar değecek şimdi. Arabama bir şey olursa vallahi uyuyamam bir daha. Çok üzülürüm yani. İnşallah arabamın başına bir iş gelmez. He Rıfkı oğlum ne oldu, sen de çok beğendin değil mi arabayı? Neyse artık ben eve geçeyim. Evdekiler de özlemişlerdir beni zaten. Evet evet. Efekan oğlum neredesin? Neredesin oğlum? Gel de şu Rıfkı ile ilgilen, çok havlıyor. Kakası falan geldi herhalde ya da karnı acıktı. Hadi Efekan gel. Rıfkı'yı sen çok istedin, sen bakacaksın o yüzden hadi.
Tamam babacım tamam, hemen geliyorum, bekle geliyorum. E hani babacım nerede Rıfkı ya? Nereye gitti Rıfkı, nerede? Ben ilgileneyim onunla, durduk yere avlamaz yani, o öyle huysuz bir köpek değil.
Dışarıda oğlum, kulübesinde, git bir bak bakalım ne olmuş.
Ha olamaz Rıfkı, ne oluyor? Koş baba koş, Rıfkı arabayı kaçırmış, koş. Olamaz Rıfkı dur. Hayır, kaza yapacak.
Olamaz canım arabam.
Olamaz Rıfkı. Canım oğlum dayan, geliyoruz.
Arkadaşlar Rıfkı çok üzgün. Kimsenin onu sevmediğini düşünüyor. Hadi onu sevdiğimizi gösterelim. Bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenelim arkadaşlar. Hadi Rıfkı'ya sevgimizi gösterelim. O da mutlu olsun. Olamaz canım arabam. Hayır, arabam pert oldu.
Rıfkı oğlum dayan, çıkartacağız seni oradan, hastaneye yetiştireceğiz. Baba bir şeyler yap, kurtar Rıfkı'yı. Ölecek yoksa ölecek.
Olamaz canım arabam gitti, güzelim arabam.
Başlayacağım şimdi arabana baba, köpeğim oluyor. Hayır olamaz, ölüyor, hayır. Doktor bey amca nasıl, Rıfkı'nın durumu iyi mi? Çok kötü bir trafik kazası geçirdi. Babam çok sinirlendi, gelmedi arabası pert olduğu için. Ama Rıfkı iyi değil mi? İyi gibi duruyor.
Efekancım hiç merak etme. Vallahi turp gibi bu Rıfkı. Hiçbir şeyciği yok ama...
Ama ne doktor amca, ne olacak? Ne olacak? Rıfkı'ya bir şey mi olacak? Ölecek mi yoksa?
Yok yok, merak etme, ölmeyecek.
E o zaman ama ne? Ama ne? Ne olacak benim canım köpeğime? Canım köpeğime ne olacak?
Rıfkı hamileymiş, doğum yaptı, bebeği oldu.
Ne, Rıfkı aslında kız mıymış? Ben ona oğlum diyordum. Adını da Rıfkı koymuştum. Bir de hamile miymiş? Yavrusu mu oldu?
Aynen öyle, gel bak benimle, gel gel, yavrusu burada işte. Bak görüyor musun?
Oha vay be, bir yaşıma daha girdim. Demek Rıfkı kızmış, hamileymiş. Yavrusu da ne kadar tatlıymış ya. Değil mi arkadaşlar, çok tatlı değil mi yavrusu Rıfkı'nın? Yorumlarda yazın lütfen.
Neyse benim işim biter, hadi ben kaçar. Bir daha da veterinere götür köpeğini. Burası insan hastanesi yani.
Vay be, bir tane köpeğim var diye çok mutluydum. Şimdi iki tane oldular. Yaşasın be yaşasın, sizinle çok eğleneceğiz. Baba dur, sakin ol ya, ne yapıyorsun ya? Dur baba dur. Ne yaptık biz sanki sana, neden kovuyorsun bizi? Baksana Rıfkı'nın yavrusu oldu, ne kadar tatlı. Ne yapıyorsun, neden kovuyorsun bizi, neden?
Başlarım Rıfkı'ya da yavrusuna da şimdi. Defolun gidin lan, bu evde yer yok size. Bu eve bir daha asla giremezsiniz, anlıyor musun Efekan? Asla.
Ama neden babacım, ne yaptık yani biz sana, ne yaptık? Bu yavruyla sokakta mı kalalım, ne yapalım biz, nerede yaşayalım?
Bana ne be, bana ne, nerede yaşarsanız yaşayın, çok da umurumdaydı. Ben o kadar uğraştım, para biriktirdim, gittim özendim, araba aldım. Senin o Rıfkı denilen köpeğin arabamı pert etti.
Babacım arabam bizden değerli mi ya, bizden değerli mi?
Evet çok daha değerli, defolun gidin, ne yaparsanız yapın, bu eve bir daha gelemezsiniz, duydun mu beni?
Yapacak bir şey yok çocuklar, gelin ne yapalım yani, değerimiz bir arabadan bile azmış. Mecbur gideceğiz, başımızın çaresine bakacağız. Kalacak bir yer bulacağız yani, ne yapalım. Alt üstü bir arabaydı ya, alt üstü bir arabaydı. Neyse gelin geceyi geçirecek bir yer bulalım.
Of ya, ne yaptım ben, gözüme uyku girmiyor. Efekan'a, Rıfkı'ya ve yavrusuna çok haksızlıklar ettim yani, en iyisi gideyim ben. Onları eve geri getireyim yani. Ne yapacaklar bu soğukta, bu soğukta? Hava da çok karanlık zaten, nerede kalacaklar yani, ben gideyim bulayım onları. Alt üstü bir araba sonuçta yani, evet çok ayıp ettim. Gidip onlardan özür dileyeyim, evet evet, inşallah beni affederler, evet. He, ne oluyor? Hayır Efekan, Rıfkı yavrusu. Olamaz, hayır. Oğluma, köpeklerimize birisi kıymış, öldürmüşler. Ne yaptım ben ya, ne yaptım? Onları neden evden kovdum? Olamaz, hayır. Hayır.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere dün gece şehrimizde çok kötü bir olay yaşandı arkadaşlar. Efekan ve köpekleri öldürüldü. Buradaki şüphelilerden biri arkadaşlar Efekan ve köpeklerini öldürdü. Bütün şüphelilerimizi çukurumuza topladık arkadaşlar. Sizin de yardımlarınız sayesinde suçlumuzu bulacağız. Onu çukurumuzun dibine göndereceğiz. Buradaki bütün şüphelileri tek tek sorgulayacağız arkadaşlar. Suçlu olduğunu düşündüğümüz şüphelileri ise çukurumuzun dibine atacağız arkadaşlar. Çukurumuzun dibinde ise gördüğünüz üzere Polis Ali var. Polis Ali çok sinirli arkadaşlar. Kardeşinin intikamını almak istiyor. Vallahi çukurun dibine düşenin vay haline. Evet, şimdi sizinle birlikte tek tek şüphelilerimizi tanıyalım. Burada Roblox'tan gelme bir karakter var arkadaşlar.
Burada ise korkunç dabbe var. Bakın ne kadar korkunç değil mi arkadaşlar? Lütfen yorumlarda yazın. Şuna bakın, her yerinde kan var. Evet, devam edelim. Bir diğer şüphelimiz ise bu kötü mafya arkadaşlar. Şu tipe bakın, şu saça bakın ya. Burada ise Arda var. Arda da bir şüpheli arkadaşlar. Ondan sonra burada Baldi var. Baldi çok kaslı olmuş arkadaşlar. Şuna bakın, çok korkutucu. Her yerinde de yara izi var. Dikiş izleri falan da var arkadaşlar. Kas da yapmış Baldi. Baldi'yi biliyorsunuz, şehrimizin en sevilmeyen öğretmeni. Burada ise şehri koruması için görevlendirdiğim bir dev var. Acaba ona verdiğim görevi layığıyla yerine getiriyor mu? Şehri koruyabiliyor mu? Sonra burada ise arkadaşlar PUBG Mobile oyunundan biri var. Bu karakteri hepiniz biliyorsunuzdur arkadaşlar. PUBG'yi seviyor musunuz? Lütfen yorumlarda yazın. Ya burada ise bakalım Skibidi Tuvalet var arkadaşlar. Skibidi Tuvalet'i de biliyorsunuzdur herhalde. Ondan sonra ise bir diğer şüphelimiz Keko. Tam bir barzo dağ ayısı kendisi. Burada ise garip bir yaratık var. Anlayamadığım bir yaratık var. Fareye, kirpiye bir şeylere benziyor. Burada Bobby 1545 var. Bobby 1545 de iyi biri olduğunu iddia ediyordu. Bakalım gerçekten öyle miymiş yoksa suçlu mu? Burada ise bir kar maskesi takmış, hırsıza benzeyen, elinde paralar olan biri var. Evet arkadaşlar, siz de hazırsanız sorgulamaya başlayalım. Tek tek şüphelilerimizi sorgulayalım. Sizce kim öldürdü Efekan, Rıfkı ve yavrusunu? Lütfen tahminlerinizi yorumlarda yazın. Evet, şöyle ben bundan başlamak istiyorum. Elinde deli gibi para var. Burada maskesi var yani. Bu adam kesin suçludur. Söyle bakalım bana. Sen mi öldürdün lan yoksa Efekan ve köpekleri he? Bu paralar da nereden he? Neden maske takıyorsun? Söyle bakayım.
Vallahi Kerem komiser şeyden takıyorum ben ya, o şeyden. Ben kendimi hiç beğenmiyorum, tipsizim, ondan takıyorum yani. Paralar da milli piyango çıktı bana oradan yani. Yoksa ben kimseyi öldürmedim, banka asla soymadım, vallahi banka soymadım. Dün banka soyulmuş, ben soymadım.
Hı hı, aynen kanka, tipini beğenmiyormuş, ondan maske takıyormuş. Paralar da neymiş, milli piyangodan çıkmış. Bir dakika lan, bir dakika, dün harbiden banka soyuldu. Şüpheli olan da senin tipinde biriydi. O bankayı sen soymuşsun, çukurun dibine gidiyorsun, defol git. Allah'ım yarabbim, pis hırsız. Evet, sıradaki şüphelimiz ise Bobby 1545. Bobby söyle bakalım bana, iyi biri olduğunu iddia ediyordun, yoksa tekrardan kötü mü oldun, sen mi öldürdün? Fakir seni evinin altında hapsettiği için sen de intikam almak için onun torununu mu öldürdün?
Ya Kerem komiser hayır, ben asla öyle bir şey yapmam, asla. Ben sahur yapıyordum bir kere, sahur, ben artık çok iyi biriyim. Namaz kılıyorum, oruç tutuyorum, yani çok iyi birisiyim ben.
Ha, sahur mu yapıyordun, oruç mu tutuyordun? Tamam, Allah kabul etsin o zaman, gidebilirsin Bobby. Ben zaten sana inanıyorum, sen gerçekten iyi birisi olmaya başlamıştın. Evet, sıradaki şüphelimiz ise bu PUBG'den gelen adam. Lan eleman bana bak bakayım, şşt, bana bak. Minecraft PUBG'ye 1000 basar, anlıyor musun? Değil mi arkadaşlar? PUBG'ye 1000 basar Minecraft, çok daha güzel bir oyun değil mi? Lütfen Yorumlarda yazın.
Hayır Kerem komiser, öyle bir şey yok. PUBG Minecraft'tan çok daha güzel. Ayrıca beni de niye buraya getirdin anlamadım. Ne istiyorsun benden ha? Ne istiyorsun?
Efekan ve köpeklerini sen mi öldürdün he? Söyle bakalım bana. Hemen doğruyu söyle yoksa seni çok kötü yaparım.
Ya Kerem komiser yürü git, ben bu oyunda kalmak istemiyorum. PUBG'ye döneceğim. Minecraft çok kötü. Kimseyi de öldürmedim ayrıca ben. Sadece PUBG'de kazanmak için öldürüyorum. Efekan'ı falan öldürmedim ben.
Efekan'ı öldürmemiş olabilirsin ama kimse benim oyunum Minecraft'ta kötü diyemez. Çukurun dibine gidiyorsun, hadi yallah. Allah'ım ya Rabbim, manyak. Burada ise kaslı Baldi var. Baldi hayırdır sen ya, sen niye kas yaptın he? Bu yara izleri de ne? Dikiş izleri ne he? Yoksa Efekan'ı ve köpeklerini öldürürken köpekler saldırdı da onlar mı yaptı bu yaraları he? Söyle bakayım.
Hayır Kerem komiser, ne alakası var? Ben bu kasları çocukları çok daha iyi dövebilmek için yaptım. Ödevini yapmayan tembel yaramaz çocukları çok fena dövüyorum. İnanmazsan gidip bebek askerle bebek polise sorabilirsin. Çocuklarına çok fena dövdüm onları.
Lan sen benim çocuklarıma nasıl el kaldırırsın lan? Öğrencilerini döven öğretmen olur mu hiç? Sen de çukurun dibine gidiyorsun Baldi. Yallah hadi bakalım, yallah defol git. Aptal herif ya, aptal ya. Neyse ben Arda'yı sorgulamak istiyorum şimdi. Arda söyle bakalım, yoksa kendi oğlunu ve köpeklerini sen mi öldürdün? Duyduğuma göre onları evden kovmuşsun yani. Onları evden kovan insan öldürür de.
Evet Kerem komiser, kovdum ama çok pişmanım. Benim yüzümden öldüler ama ben niye öldüreyim? Ama evet, benim yüzümden öldüler. Çok pişmanım, çok büyük bir hata yaptım. Onları evden asla kovmamalıydım. Bir araba için kovdum onları ve ölümlerine sebep oldum.
Arda üzgünüm ama sen de çukurun dibine gideceksin. Onları öldürmemiş olabilirsin ama dediğin gibi senin yüzünden öldüler.
Büyük bir hata yaptım Kerem komiserim. Beni affet, çukurun dibine atma. Oğlum öldü, köpeklerim öldü. Zaten çok pişmanım.
Üzgünüm Arda, hayat böyledir. Bazen hata yaparsan böyle olur. Bazı yanlışlar yaparsın, asla geri döndüremezsin Arda. Üzgünüm. Sen de çok büyük bir yanlış yaptın ve bu yüzden çukurun dibine gideceksin. Bazı hatalar vardır, artık her şey için çok geçtir. Hiçbir şey yapamazsın. Ben sıradaki şüphelimi sorgulayacağım, bu kötü mafya. Sen sonuçta mafyasın, kesin sen yapmışsındır. Sen yaptın değil mi?
Hayır Kerem komiser, ben yapmadım. Benim başka işlerim vardı. Ben abin Kemal'in arabasını çalmaya çalışıyordum. Kemal'in arabayı çalıp gezecektim, piyasa yapacaktım, şarkı açacaktım.
Lan seni pis hırsız, abimi mi soyacaktın? Sen de çukurun dibine gidiyorsun, defol yallah. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Bu Keko çok şüpheli. Neden diye soracak olursanız geçen gün köpeklerini çalmaya çalıştı Efekan'ın. O yüzden arkadaşlar ben Keko'nun yapmış olabileceğini düşünüyorum.
He vallahi Kerem komiser ben yaptım zaten, ben yaptım. Baktım iki köpek olmuş, ikisini de çalmaya çalıştım. Efekan da bana direndi. Ben de döner bıçağıyla kestim hepsini, kestim vallahi ben yaptım.
Ne sen mi yaptın? Hiçbir canın sızlamadı lan şerefsiz. Hiçbir vicdanın sızlamadı.
Ne kadar iğrenç birisin sen Keko, ne kadar iğrenç birisin. Seni çukurun dibine gönderiyorum, defol git. Sana Ali gününü gösterecek. Arkadaşlar sayenizde suçlumuzu bulduk. Suçlu Keko'ymuş. Çok kötü bir sebepten dolayı öldürmüş ya. Böyle bir şey olabilir mi? Neyse Keko'yu da çukurumuzun dibine gönderdik. Hepinize çok teşekkürler arkadaşlar. Siz olmasaydık suçlumuzu asla bulamazdık. Çok teşekkür ederim arkadaşlar yardımlarınız için. Hepinizi çok seviyorum. Buradaki herkes de evine dönebilir artık. Yallayın.